Normal bir yaşam olayı olduğunu bilmemiz. Bu bir hastalık değil. Bir hastalık olmadığı için bütün yaşadıklarımız hepsi normal süreçler. Normal süreç olduğu için de bunu normal kabul etmesi kadın için çok önemli ve o zaman da bununla baş etmeye başlayacak. Uzmanlardan tabii ki destek alacak ama kadının öncelikle yaşam stilini değiştirmesi lazım. Kilosunu kontrol etmesi, egzersiz yapması, beslenmesine önem vermesi. Çünkü biz diyoruz ki kemik erimesi sorunu yaşanabilir. Biz kadınların yıllık menopoza girsin girmesin, özellikle cinsel yönden aktif olan kadınların yılda bir kez jinekolojik muayeneye gitmesini istiyoruz. Her yıl jinekolojik muayeneye giden kadın zaten menopoza girip girmediğini, menopoz öncesi dönemde olup olmadığını, yumurtalıkların rezervlerinin ne olduğunu, rahim duvarının ince mi kalın mı olduğunun bilincinde olacak. Doktor ona o bilgiyi verecek. Pandemiden önce, ilk pandeminin başında açmıştık Mart ayında. Online, o yüz yüzeydi. İki tane de online olarak devam ettirdik. Yine açacağız. Aralık ayında pandeminin seyrine göre devam ettirebiliriz. Burada da o bilinçlendirme çalışmalarını yapıyoruz. Ve burada en önemli şey kadınların kendilerine zaman ayırması. Başka kadınlarla etkileşerek bu sorunlarını yine dile getirebilirler. Nefes egzersizi, duruş pozisyonu, kendine zaman ayırma, kendini dinleme. Burada kadınlar çok rahatladılar ve yaşam kaliteleri arttı. Buradaki en önemli şey kadının hazır olması, barışık olması, hazır olacak, bilinçli olacak, çevresindeki diğer kadınları da bu konuda aydınlatacak diye düşünüyorum. Biz Hemşirelik Fakültesi olarak da buradayız. İstedikleri zaman gerçekten bize de ulaşabilirler, danışmanlık verebiliriz. Bunda da hiç sakınca yok gerçekten. Menopoz okulumuzda da onları bekleriz. Kahkaha yogası bile yaptırıyoruz. Birlikte kahkaha atıyoruz, zaman kazanıyoruz. Orada egzersiz yapacağız yüz yüze yaptığımızda, yoga yapacağız ve hepimiz hep birlikte rahatlayacağız. Bu pozitif enerjiyi de evimize, çocuklarımıza, sosyal yaşamımıza, iş yaşamımıza da yansıyacağını düşünüyorum.
Kadın Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim görevlisi Asiye Uzer dönem ve toplumda algılanışı ile ilgili çok ciddi sıkıntıları daha önce Hülya Hanım'a daha adapte olmuş halde görmek bizi mutlu edecek dedik ve biz bu menopoz okuluna bu fikirle düşünüyorum ben. İnşallah öyle olacak. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle süreci diliyorum. Teşekkür ederim geldiğiniz için.